Üniversite yolundan günaydın. Tercih için geri sayım başladı. Yaklaşık 3 gün kaldı doğru tercihi yapmak için. Üniversite yolunda bugün ilk bölümümüzde daha önceki günlerde farklı fakülteleriyle ağırladığımız, konuk ettiğimiz bir üniversiteyi Mühendislik Fakültesi ile konuk ediyoruz. İstanbul Ticaret Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden bir hoca ağırlayacağız. Aslında tanıdık bir isim, siyaset sahnesinden daha önce tanıdığımız bir isim Profesör Doktor Ekrem Pakdemirli konuğumuz olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Sağ olun. Şimdi hocam, Mühendislik Fakültesi çok Türkiye'de yüksek öğretimle birlikte oldukça popülerleşen bir fakülte. Özellikle 80'lerle birlikte çok popülerleşen ve daha sonraki yıllarda giderek detaylanan, farklı dallara da ayrılan bir alan. Siz öncelikle siz de ODTÜ'nün ilk 3. devir Mühendislik Fakültesi mezunlarından birisiniz.
Doğru.
Ülkemizin ilk jenerasyon mühendislerinden birisiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Mühendislik alanı eğitimi yüksek öğretimde 80'lerden 70'lerden sizin döneminizden bugüne kat ettiği yolun en önemli özelliği, altı çizilebilecek en önemli kısmı hangisi?
Şimdi mühendislik eğitimi olmayan toplumların gelişmesi mümkün değil. Çünkü mühendislik bilimle sanatı yan yana kullanarak insanın ihtiyaçlarını üreten, dizayn eden, tasarım eden bir bilim dalı. Biz de aslında çok eskiden, yani İstanbul Teknik Üniversitesi 1772 yanılmıyorsam kurulmuş. Ondan sonra bir mühendislik eğitimi yoktu. Ta 1956'ya kadar. 1956'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi Şubat ayında kuruldu ve yabancı dille bir eğitim yaptı. Biz de o zaman gençken derdik işte ya Türkçe varken niye yabancı dil, ama sonra baktık ki hakikaten mühendislik fakültelerinde yabancı dil referanslara ulaşma, araştırma yapma, yenilikleri kovalama yönünden fevkalade önemliydi. Onun için biz şimdi mühendislik fakültesi, yani İstanbul Ticaret Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde de yabancı dilde eğitimi paralel olarak, Türkçe'ye paralel olarak götürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ve yeni kurulan bölümler yabancı dilde oluyor. Bu ilerisi için çocuklarımızın, yetişen çocuklarımızın daha kolay ulaşabilmesi, dünya ile entegrasyonda bilgiye daha çok ve çabuk ulaşabilmesi, onları daha araştırmacı yapmasına sevk edecek.
Evet. Şimdi mühendislik eğitiminde dilin öneminden bahsettiğiniz zaman siz herkesten daha inandırıcı oluyorsunuz. Çünkü dört dil bilen de bir mühendisle karşı karşıyayız. Rusça, Yunanca, İngilizce, Almanca da biliyorsunuz aynı zamanda ve sizin de elektrik, mekatronik ve mücevherat bölümlerinde eğitiminizi tamamen İngilizce veriyorsunuz.
Mekatronik, mücevher.
Bu bölümlere gelen öğrenciler İngilizce eğitim alıyorlar. Peki ben şunu merak ederim. Hani belki de biraz sosyal bilimlerden geldiğim için bana biraz farklı geliyor. Neden mühendis olmak ister? Yani bir kişi mühendisliğe yatkınlığını, hani mühendis kafası derler.
Evet.
Bunu nasıl anlarız? Hani mühendis kafası nedir? Nasıl belli olur? Mühendislik bölümünde okumak için ne gibi özelliklere haiz olmak gerekir? Nasıl tercih edilir mühendislik bölümü?
Şimdi mühendislik tabii sayısal <clears throat> yönden becerisi olan öğrenciler için ideal bir yer. Burada çocukken eğer o anne baba dikkat ederse oyun türüne ve şeyine, iştiyaklarına çocuğunun ileride ne olması istediğini sezebilir, bulabilir. Daha çok yapma, bozma, yürütme gibi oyunlarla meşgulse çocuk mühendis olmaya meyli var demektir. Daha çok böyle hayvanları alıp işte askerleri dolaştırıp çarpıştırma gibi oyunlarla oynuyorsa daha çok işte mühendislik dışı ve işletme olarak düşünebileceğimiz yerlere mütemayil oluyor. Yani ailelerin tabii genelde anne babada olan mesleğin seçilme arzusu vardır. Yani anne baba öğretmense çocuğumuz da öğretmen olsun diyor. Anne baba mühendisse bu çocuk da mühendis olsun, oraya doğru bir öteleme oluyor. Ama genelde toplumun <clears throat> yüksek eğitim görmüş olan toplam çocuklarının asgari %5'inin mühendislik fakültelerine gitmesi, mühendis olmaları lazım. Tabii ki sosyal bilimleri geriye bırakmıyoruz. Bunlar eşitler arasında insanın ihtiyaçlarını karşılamada biraz daha ileri gidenler. Yoksa sosyal bilimci de toplumda birçok ögeleri var, birçok fonksiyonları var. Mühendisliğin kolayı şu, eğer tabii bilimleri iyi hazmetmişseniz mühendislik fakültesindeki eğitiminiz çok kolay olur. Yani matematik, fiziğiniz iyiyse hiç korkmadan mühendisliğe girersiniz ve oradan vakit kaybetmeden de mezun olabilirsiniz. Benim tavsiyem bu türlü sayısal dersleri iyi olan çocuklarımızın mühendisliği denemeleri.
Denemeleri. Şimdi deneyecekler ama bir bölümü seçerken o bölümde ilgili zorlukları da baştan söylemek gerekiyor ki gerçekten sevip sevmedikleri, neyi göze alıp alamayacakları baştan belli olsun. Mühendislik fakültesinde okuyacak bir öğrencinin göze alması gerekenler neler? Uykusuz geceler mi? Disiplinli çalışma mı? Hani bunlardan da bahsedelim. Hani tercih ederken bunları da göz önünde bulundursunlar.
Evet, yani ben eğitimciyim, 50. yılındayım yani eğitimin. Çok düşündüm tabii. Bir vasat bir öğrenci. Nedir? IQ'su 100 olan, 120-130 olan çocuklarımız çok. Ama 90'ın altında da çocuğumuz pek yok. IQ'su 100 olan bir kimsenin günde 2,5 ile 3 saat arasında çalışması halinde başarılı bir eğitim alabiliyor. Bizim yalnız kötü tarafı, eğitimimizin kötü tarafı şu. Öğrencilere hocalar anlatıyor, anlatıyor. Sonra 2 ay sonra bir ara sınav yapıyor. Bir de final yapıyor. Şimdi böyle olduğu zaman bazı öğrenciler daha çok var. Kendisine güvenen çocuklar daha çok var sınava, son haftaya bırakır. Son haftada bazı şeyler olur, uygunsuz durumlar olur. Son geceye kalır. Ha, o zaman tabii sabahlar. Ama eğer düzenli bir çalışma atmosferindeyse, böyle bir alışkanlığı varsa 2,5 saat günlük çalışması eğitimini başarılı bir şekilde tamamlamasına yol açar.
Peki geçmişten bugüne yüksek öğretimde ve sizin İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde mühendislik eğitimindeki trendler neler? Nereye doğru evriliyor? Eğitime yüksek öğretimde neler katılıyor? Mesela endüstri mühendisliği bundan bir 15 yıl önce yoktu. Giderek tasarım ve sanat estetik bölümü kısmı mı daha ön plana çıkmaya başladı?
Evet.
Çözüm üretme bölümü de yaratıcılık bakımından neler hani orada parıldıyor? Neler görüyorsunuz? Nasıl bir eğilimde?
Endüstri mühendisliğinde aslında 3 tane ana trend var. Yol diyelim. Bir tanesi tasarım. İnsanların <clears throat> fonksiyonel ve evet, ihtiyacını gideren ama ekonomik olan, asgari maliyetli olan parçalar üretmek, makineler üretmek, imkanlar ortaya koymak. Bu bir tasarım. Tasarımda bir miktar şey de lazım. Yani vizyon yanında el becerileri de lazım. Yani çizgiye şekil verme, çizgiye ruh verme, çizdiği resme bir mana verebilme kabiliyetleri de lazım. Diğeri <clears throat> işletmelerde teknolojik gelişimlerle beraber o işletmeyi götürmek, hayatiyetini devam ettirmek. Yani endüstri mühendisi işletmenin başındaysa <clears throat> yaptığı analizlerle insanların, toplumun ihtiyaçları nereye doğru gidiyor onu bilir, onu çıkarır. Ondan sonra kendi üretimini o istikamete doğru çevirmeye çalışır. Ve orada <clears throat> ki işletmenin ekonomikliğini devam ettirir. Yani hem işletmenin ekonomik olmasını hem de pazardan silinmemesini ve o pazarda önemli bir yer tutmasına devam etmesini sağlayacak tedbirleri alacak endüstri mühendisi. Üçüncüsü de tabii beşeri münasebetler, yani illa tepe noktasında değilse o işçilerle beraber bir ailevi atmosfer içinde üretimi devam ettirmek, geliştirmek, o üretimin aksaksız ve standartlara uygun olmasını sağlamak olarak düşünebiliriz. Burada çocuklar bunu aşağı yukarı 3 ve 4. sınıfta yavaş yavaş aldıkları ilave veya branş dersleriyle bu tarafa doğru ayrılmaya başlıyorlar. Ama sayısal yönü çok kuvvetli olan ayrıca araştırmalara yönelik harekat araştırması diyoruz, yöneylem araştırması. Onunla da temel bilimlere doğru kayarak akademik kariyer yapma yolunu açabiliyor.
Peki şimdi siz Ege Üniversitesi'nde de Devlet Üniversitesi'nde de sizin idarecilik tecrübeniz var. Pek çok üniversitede bulundunuz. Onun dışında geziyorsunuz, gözlemliyorsunuz. Size göre mühendislik fakültesinin mesela İstanbul'da ya da başka bir ilde bulunması arasında bir fark var mı? İstanbul'da olmasının, mühendislik bölümünü İstanbul'da okumanın artı getirdiği bir avantaj var mı?
Artı getirdiği bir avantaj var mühendislikte.
Yoksa hani fen bilimleridir, her yerde okunur.
Çünkü <clears throat> yok, uygulama sahası İstanbul'da çok daha geniş. Yani Bir üretim teknolojisinden bahsediyorsanız, siz de meraklıysanız hoca olarak çocukları, arkadaşları alıp götürebiliyorsunuz.
Siz yapıyor musunuz?
Ben şu anda o noktada ben bu sömestr vereceğim ders eğer şey olursa götüreceğim.
Ya da planlıyor musunuz yapmayı?
Ama başka arkadaşlarımız götürdü. Ben de teşvik ediyorum. Yani <clears throat> İstanbul bir uygulama sahası, büyük bir uygulama sahası, laboratuvar. Dolayısıyla İstanbul'da olma her şeye ulaşabilmeyi, daha iç içe yaşayabilmeyi getiriyor. O imkanı getiriyor. Ama ne bileyim, diyelim ki Hakkari'nin işte filanca ilçesinde bir iyi bir mühendislik fakültesi olur mu? Teoride kalır. Yani design bazında kalır. Ama bir uygulama yönünden zayıf olur. Çünkü üniversite binasını terk ettiği zaman sağa sola baktığında herhangi bir uygulama yeri göremez. Fakat İstanbul bu imkanları sağlıyor.
Evet. Şimdi çok az bir zamanımız kaldı. Sona doğru yaklaşıyoruz. Şunu sormak istiyorum ben. Burs imkanları nasıl mühendislik fakültesinde? Hemen bir onu alalım ve bu dönem kontenjanınız nedir?
Yani şimdi kontenjan çeşitli gözlerle baktığınızda değişiyor tabii. Bir tam burslu olan var. Eğer ilk 500'e girdiyseniz 2500 lira bir de cep harçlığı alıyorsunuz. Yani hem eğitim masrafı vermiyorsunuz hem de cep harçlığı alıyorsunuz.
Hem de cep harçlığı alıyorsunuz.
Eğer 1000'e girdiyseniz orada ilk 1000'e girdiyseniz 1500 lira alıyorsunuz. İlk 2000'e girerseniz 800 lira, 3000'e girerseniz 600 lira, 5000'e giren öğrenci 400 lira harçlık alıyor. Yani burslu bu şekilde gelen çocuklar da şey vermiyorlar, harç vermiyorlar. Dolayısıyla büyük bir imkan. Biz böyle öğrencileri kazanmak istiyoruz. Çünkü bu tip öğrenciler bu ülkede potansiyel olarak yönetici, potansiyel olarak bilim adamı olma kabiliyetine sahip. Dolayısıyla aman bu öğrenciler gelse de biz de bunları eğitsek diyoruz. Her üniversite bunu böyle yapmak ister tabii. Çünkü mezunlarının başarılarıyla ancak üniversiteler not alabilir yani. Eğer sizin mezunlarınız bir yere ulaşamıyorsa, hayatta bir başarı gösteremiyorsa sizin üniversitenizin notu çok düşük olur.
Evet, Mücevherat bölümü, tasarımı bölümü de İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde özgü bir bölüm, öyle her üniversitede bulamayacağınız, sayılı birkaç üniversitede bulabileceğimiz bu bir bölüm. Bu da sanıyorum İstanbul Ticaret Üniversitesi ile işbirliğiyle ortaya çıkmış, bir istihdam ihtiyacından dolayı ortaya çıkmış bir bölüm.
Evet. Evet. Şimdi burada mücevherat mühendisliği benim bildiğim kadar tek. Yani Türkiye'de. Hatta bir iddia var. Ben de katılıyorum. Dünyada tek. Yani mühendislik şemsiyesi altında mücevheratın okutulması. Ama tasarımla ilgili bölümler var. Yani bazı üniversitelerde mücevherat tasarımı var.
Ama
Fakat mühendisliği yok. Dolayısıyla İTÜ şimdi dünyada, Türkiye'de bir yeni ilki başarmak istiyor. Birinci sınıfa öğrenci alınmıştı. Pardon, şeye alınmıştı. Yani birinci sınıfa alındı ama hazırlık okuyorlardı. Şimdi bundan sonra artık temel dersler ve meslek derslerine geçecekler.
verilmeye başlandı. Evet. Hocam süremizin sonuna geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Verdiğiniz bilgiler için Sayın Pakdemirli konuğumuz oldu. İstanbul Ticaret Üniversitesi Mühendislik Fakültesini konuştuk. Özellikle elektrik, mekatronik ve mücevherat bölümünde İngilizce eğitim var. Bu bölümler burslu. Daha fazla bilgi almak isteyen öğrenciler varsa bugün Sayın Pakdemirli hocamız da saat 16 ile 17 arasında üniversitede odasında öğrencilerle sohbet edecek. Onların sorularını yanıtlayacak. Siz de eğer imkanınız varsa gidebilirsiniz. Daha fazla sormak istediğiniz soru varsa Sayın Pakdemirli'ye de sorabilirsiniz. Üniversite yolunun ikinci bölümünde görüşeceğiz. Kısa bir ara.